Sayın İlker Ayrık. Alkışlarla efendim.
Sayın hocam buyurun.
Keyfim yerinde. Sizi ikinci defa ağırlıyorum burada. Hem de çok güzel bir iş yapmışsınız zannediyorum efendim. Fragmanı izleyebildik. Onun dışında arzu ettiğimiz kadar ilgilenemedik. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Fakat ışıl ışıldı.
Öyle oldu.
Hakikaten öyle ışıl ışıldı. Hele ki afişte böyle kucaklardasınız. <laughs> Onu da gördük, kendimizden geçtik. Ne kadar zamandır sürüyor süreç? Neler yaşandı?
Çok oldu.
Çok mu oldu?
<laughs> Biz filmi pandemi öncesinde çektik. 3 sene önce 6 hafta sürdü.
Oo.
5 haftası Kıbrıs'taydı. Film bir Kıbrıs filmi aslında. Gala yaptığımız gün Mart, Türkiye'de ilk vakanın açıklandığı gün. Biz de o gün filmi vizyondan çektik. Zaten 2 gün sonra da Türkiye'deki bütün sinemalar kapandı. Üzerine sinema ile seyircinin arası açıldı. Her ne kadar pandemiden geri dönüş olsa da.
Evet. Neler yaşandı?
Şimdi tekrar sinema ile seyircisi arasında bir flört var. Biz de Kasım ayındaki bu vizyonumuzla beraber bu flörtü daha ısıtmaya adayız.
Hadi hayırlısı. Çok, yani bir taraftan da amme hizmeti hocam bu.
Vallahi
Yalnızca ticari bir aktivite değil, öyle değil mi?
beni yanlış anlamazsa izleyenler gerçekten öyle. Çünkü pandemiyle beraber salonlardan çekilmiş olan seyirciyi tekrar salonlara çekebilmek için büyük filmlere ihtiyaç duyuyor sinema.
Hı hı.
Bir kısmını arkamda görmüş olduğunuz mükemmel oyuncu kadrosuyla biz de film olarak buna adayız aslında.
Sığdıramadık tabii ki sizi. Başka kimler var?
Erdal abi var, Erdal Özyağcılar, Hande Soral, Suat Sungur beyefendi sağ olsun. Ferdi Akarnur, Bilge Şen, efendime söyleyeyim, Yücel Erten.
Hepsini hatırlamak çok zor hocam. <laughs> Çok zor.
Ondan sonra Milli Kasapbaşıoğlu harf alayım.
Harf verelim. Harf verelim.
Gerçekten ben çok şanslı bir yönetmenim ki bu kadar mükemmel bir oyuncu kadrosuyla çalışmak şerefine nail oldum. Nail, nail.
<laughs> Bir alkış rica ediyorum sana. Hani derler ya geç olsun güç olmasın.
Öyle.
Zannediyorum sizinki geç de oldu, güç de oldu. Oldukça zorlu.
<laughs> Daha da olmadı bu arada. Önce bir vizyonda bir görelim mi?
Hayırlısıyla olmuş artık canım.
İnşallah.
Değil mi?
Oldu oldu. Oldu, bir de biz yani dönüp dolaşıp filmimizi gittikçe daha çok sevmeye başladık. İzledikçe daha fazla ısındık. Çünkü filmimiz sadece bir komedi filmi olarak söylemek filme haksızlık olur.
Aa ne güzel.
Çünkü içinde çok hüzünlü sahnelerin de olduğu, insanı hüzünlendiren, tatlı gözyaşları akıtan ve çok da kahkaha attıran bir sinema filmi oldu. Biraz Ertem Eğilmez sinemasının böyle bir izi mi var diyeyim, nefesi mi var diyeyim.
Tam onu söyleyecektim.
Aslında öyle bir film oldu diye umuyorum. İnşallah seyirciler de öyle takdir eder.
Tam ben de onu söyleyecektim. Yani hani fragmandan ve sonrasında sizin anlattıklarınızdan kafamda öyle bir şey yanmıştı efendim. Hani bu eski Arzu filmdeki o aile filmlerinin tadını mı alacağız hayırlısıyla dedim
Evet. Valla ucundan bile hani böyle bir sürtebilirsek Arzu filmlerini, biz de bunu şeref diye, apolet diye omuzumuzda tutarız.
ama böyle Uçarı kaçarı da çok. Yani hani değil mi?
Var zıpır.
Havalardasınız, oralardan geri aşağı hareketli de bir film.
Hareketli bir film. Gökyüzünde, denizde, karada, havada her yerde çekim yaptık.
Maşallah.
Güzel olmuştur inşallah.
Hevesle bekliyoruz efendim. Efendim işiniz gücünüz rast gitsin.
Çok teşekkür ediyorum. 11 Kasım'da biz vizyona giriyoruz ama biz bu filmi tanıtırken ya da filmle seyircisi arasında iletişim kurarken şuna özen gösteriyoruz. Gerçekten sinemanın seyircisine, seyircinin de sinemasına ihtiyacı var. Sadece Müstakbel Damat değil, hangi filme denk gelirlerse muhakkak tüm seyircileri artık sinema salonlarına geri bekliyoruz diye söylemek istedim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Biz de bunu arzu ediyoruz. Yalnızca sizin filminiz için değil aslına bakarsanız yani.
Evet.
Hani bir taraftan da böyle o geride kalıyormuş gibi hissediyor insan. Hani bu zamanın ruhu denen şey var.
Evet.
Tamam, hepimiz de ona uyacağız da güzel şeyler bunlar.
Evet.
Değil mi hocam? Korkup da kaçmaya gerek yok.
Hayır yok.
Kesinlikle öyle.
Bekliyoruz.
Hadi bir alkış daha İlker Bey'e.
Haydi buyurun.
14 tane soruya cevap verecekler efendim. İkinci denemeleri oluyor. Geçen <laughs> seferkinde böyle ucundan dönmüştük. Son sorularda takılmıştık. Bugün 9000'i yakalarız.
Hadi inşallah.
Gerisini Ahu Hanım düşünsün. Buyurun efendim. İlk soru. Şöyle bir cevabı arıyoruz. 4 harfli bir cevabı arıyoruz. Köprü üstü ya da köprü de denilen kaptanın gemiyi yönettiği geminin üst katındaki bölüm. Kaptan
Köşk.
bom. 400 puan.
Evet! İşte bu! Tıpkı konuştuğumuz gibi. <laughs> Allah'ım.
Gayet güzel başladılar.
Erken havalandım. Dur bakayım.
Rica ederim. Şimdi 800 yapacağız onu.
Yes sir.
400 puan kenarda, bir 400 daha geliyor şu soruyla. Görelim. Kutsal olduğu düşünülen bir güce niyetle sunulan her şey.
Adak.
İşte bu kadar. Bir 800 puan daha efendim. Şimdi böyle adaklara, kurbanlara falan doğru girdik ya. Gelin çok uzaklaşmadan size Arapça kökenli bir kelime sorayım. 5 harflidir efendim. Belki bir nefes aldırır ama harf aldırmayacak. Görelim. Hacıların örtündükleri o dikişsiz giysiye ne deniyordu?
İhram.
Çok güzel İlker Bey. Nefes bile almadan. Bak önce...
İlk sen yarıştın.
Evet, vallahi hatırlamıyorum.
Bunların hiçbiri bende yok.
Hadi canım.
Gerçekten mi?
Yok, adım yok şu an bende. Yok.
Ama önce bir destek alkışı vardı hızlı hızlı. İhramdan sonra vay canına. Fark ettiniz değil mi o ritmi? Bu daha başlangıç efendim. Bu daha fragman. Rica ederim. Geliyoruz. Buyurun. Beş harfli cevapların sonuncusudur. Bu soruların içerisinde sizin 14'lünün içerisindeki en zor sorudur hocam. Dikkat. Belki burada bir harf alırız. Çirkin, kaba, uyumsuz anlamlarında Arapça kökenli bir sözcük bu. Bu burada biraz şey durdu. Yani hoş olmamış.
Harf alayım.
Alın bir harf çünkü çok yaygın kullanılıyor dersem S ile başlıyor. Yani bu bir harf alırsınız. Bir tane daha İlker Bey.
Harf alayım.
Bir tane daha alır çözer bunu. L harfiyle bitiyor. Keşke ortadaki gelseydi.
Sakil.
Yetermiş. Çok güzel.
Eyvallah.
Neydi ya?
<laughs>
Ama böyle hayat geçmez abi. <laughs>
Ahu Hanım, sizinkiler daha zor olduğu için daha rahat edeceksiniz onlarda, hiç merak etmeyin. Altı harfli cevapların peşindeyiz efendim. Altı harfli cevapların ikincisini biraz önce metaforik bir tanımlamada kullandınız.
Peki.
Bu o değildi. Bu başka bir soru. Bu sözlük tanımlaması. Aldık yerleştirdik. Buyurun. İç salgı bezlerinden kana geçen ve organların işleyişini düzenleyen maddelerin genel adıdır. Mesela adrenalin kaç ya da savaş şeyidir.
İç salgı bezlerinde.
İç salgı. İç salgı zaten. Türkçesi de o. İç salgı. Ya bu çocuk iç salgılı mı bu çocuk? Ne biçim büyümüş? Domatese bak. İç salgılı domates.
Hormon, hormon, hormon.
Hormon!
Hay Allah.
Her şey yolunda, her şey yolunda.
Iy.
O işte o tanışma, tanıtma kısmında kullandığınız batı kökenli kelime, metaforik anlamda kullandığınız batı kökenli kelime bu sorunun cevabıdır. Biz asıl anlamını kullandık efendim. Aslında bir askerlik sorusu diyebiliriz. Askerlikte omuzda taşınan
Apolet.
derece mevki işareti apolet. Keşke bana gelseydi diyor Ahu Hanım. Siz efendim askerliği nerede? Bir yerde mi yaptınız da?
Biliyordum bunu.
Allah Allah. Bakın çok güzel zaman geçireceğiz sizinle ama şimdi İlker Bey parlıyor. Rica ederim. Bak yarışmanın ortasına varmak üzeredir. İlk 7 harfli cevabı bu. Sürenin yarısını bile kullanmadı. Şu ana kadar sadece ve sadece 2 tanecik harf aldı. Bu standartların çok üstünde bir başarı şu an için.
Hayda.
Buyurun hocam, yenisi geliyor.
Buyurun.
Yine Fransızca kökenli bir kelime. Bir mekana girişi sağlayan veya odaları birleştiren dar geçit. Geçenek Türkçesi hiç kullanılmaz.
Aa.
Hocam odaları birbirine birleştiren dar geçite
Koridor.
deniyor. 700 puan kazandırıyor size.
Koridor.
Kelime.
Ahu Hanım bunu da bilirdiniz.
Evet evet.
Bunu da bildi.
Bunu da bilirdiniz.
Bu da bendeydi.
7 harfli cevapları bitirelim. İlker Bey başladığımızdan daha iyi durumdayız efendim. 4000'in üzerine çıkacaksınız şu soruyla. Gün hesabıyla veya her gün ödenen para. Günlük
Yemiye.
yevmiye gayet güzel. 4200. Bu iş 9600 puanla falan biter.
Ay, ay şu an heyecan yaptım.
Hocam yani ciddi söylüyorum sizi işte hani mutlu etmek için falan değil. 9600 gibi puanları arkadaşlarımın da yüzü burada. Biz hafta finallerinde, tur finallerinde görürüz.
Ay hadi inşallah.
Çok iyi gidiyorsunuz. Buyurun yenisi gelsin.
Gerçek değil mi? Ha, tamam, tamam.
Gerçek, gerçek. Vallahi gerçek.
Tamam eyvallah.
İki kelime şöyle sorulmuş. İki kelime unutmayalım. Hiçbir zarar görmeden, sağlam ve esenlik içinde anlamlarında bir tabir. Hiçbir zarar görmeden eve gelebildik. İki kelime.
Ha gayret. Kelimelerden bir tanesinin kökü sorunun içinde de mevcut. Evet.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Sağ salim.
Oldu bitti. Emin olmak için aldılar o harfi de. Ve 8 harfli cevapların zor olanı böylelikle bitti efendim. İkincisi çok daha kolay. Tek kelimedir. Mastarla biter, mekmak diye biter. Şöyle sorulur. Buyurun. İlker Bey çocuk oyuncağı. Yardım ve korunma ihtiyacıyla bir yere kanatları altına girercesine yerleşmek. Yardıma ihtiyacım var.
Sığınmak.
Çok güzel. Zannediyorum çok ciddi de bir süre arttıracağız. Hani çünkü hani bir çıta belirleyeceksiniz ya, arkadan gelen yarışmacılar da onu aşmaya çalışacaklar.
Ne yapacağız biz burada, bittik ya.
<laughs> Bize hiç aşacak yer bile bırakmadı.
3 tanecik harf aldı. 3 tanecik harf aldı.
İlker biraz daha alır mısın şu harfleri?
<laughs> Ve yaklaşık 1,5 dakika falan arttıracak.
Böyle bir şey olamaz ya.
Yani
Bu
Olsun,
oluyor.
ayıp ya.
bedava harfler. Al al.
Oluyor efendim. Oluyor.
Zorlama kendini.
Aynen böyle devam
Harf al.
Tamam abi.
lütfen İlker Bey için. Lütfen baskılar sizi yıldırmasın. Buyurun geliyor yeni soru. Halk oyunlarını öğreten veya oynayan kimse, batı kökenli kelime, ek bizden. Sonuna aldığı ek bizden. Halk oyunlarını öğreten veya oynayan kimse.
Harf alayım.
Almayın burada işte. Mutlu etmek için mi aldınız ekibi? Almayın hocam.
Ya.
<laughs>
Halk oyunları öğreten
Halk oyunlarına gidiyorum ben. Halk oyunlarına gidiyorum. Ne öğretmeni? Halk oyunları öğretmeni. Aslı da ne deniyor daha çok? O batı kökenli. Hocam işte tamam, ek de bizden.
Folklorik.
Değil.
Folklor.
Yapan kişi. Yapan kişi.
Folklorcu.
İşte bu kadar zorunu düşünüyorlar yahu.
Folklor.
Nazar değdirdik, nazar değdirdik.
Evet, folklorcu. Siz kesin bunda bir numara vardır diye düşündün.
Vallahi bilemedim ya.
Üstadım öyle bir şey olduğu zaman ben altını çiziyorum, dikkat filan diye.
Tamam, peki. Hayır.
Bunlar dümdüz sorular. Almayın harf.
Tamam.
9500 olacak.
Tamam.
Çok güzel olacak. İki kelime bu. Yine mastarla bitiyor. Bir kimseyi hoş olmayan bir işte aracı olarak kullanmak.
Alet etmek.
Çok güzel. İki tanecik kaldı. Halen bir dakika var. Ben derim ki hani bir harf alacağınıza sürenin tamamını kullanın.
Tamam.
0 saniyeyle bitsin ama 9500 olsun.
Tamam. Tamam.
9400 değil.
Tamam.
Rahat rahat. Tek kelime 10 harfli şöyle sorulmuş. Eksikliği duyulan şey. İhtiyaç. İhtiyaç Arapça kökenli. Onun Türkçe kökenlisini istiyorum sizden. Tek kelime 10 harfli.
İhtiyaç.
Benim de ihtiyaçlarım var. Benim de...
Yoksun.
<clears throat> Neyse ki ben duydum. İlker Bey duymadı Nilgün Hanım.
Ve eksikliği duyulan şey ihtiyaç benim de
İhtiyaç. Benim de bazı ihtiyaçlarım var.
Ya bunlar bana lazım. Hı, lazım bunlar bana. Hadi bir harf hocam.
Harf alayım.
Aldık bir tane çünkü yarım dakikamız kaldı aşağı yukarı. Çok kötü yerden <laughs> geldi o harf yahu. Benim de bazı bunlar bana lazım yani.
Bu tek kelime.
Tek kelime, tek kelime bolca ek almış.
Bir harf alayım.
Bir harf daha. Alalım, azalıyor süremiz. G ile başlıyor.
Bir durdurayım.
İhtiyaç olur.
Gereksinim.
Gereksinim. K'den önce G gelseydi daha farklı olurdu hadise.
Olsun.
Tamam, 9500 değil ama 9300 olacak. <laughs> Olacak. İki kelimeden oluşuyor. Sizi tek sıkıntıya sokabilecek şey 11 saniye kaldı.
Tamam.
Durdurdunuz mu unutmayın 30 saniyeniz daha var.
Yes sir.
İki kelime şöyle sorulmuş. Anlatılması zaman alacak konuları geçiştirmek için kullanılan bir tabirdir bu. Yani boş ver nokta nokta deriz. Harf alalım mı? Alalım mı harf?
Harf alayım.
Durduralım. Çok güzel. Sesli harfle başlıyor demek ki. Bakın.
Anlatması zaman alacak konuları geçiştirmek için kullanılan tabir.
Heh. Yani boş ver şimdi anlatamayacağım. Vallahi bu
Anlatması zaman alacak.
yani şimdi bunun hikayesi <clears throat> olabiliyor bazen. İnsan cevabın içinde bir kelimeyi ağzından kaçırabilir.
Anlatması zaman alacak konuları geçiştirmek için kullanılan.
Hani deriz ya hocam ya boş ver şimdi.
Az zaman var, uzatmayayım. Uzat.
Ya Kenan İmirzalıoğlu'nun filmi. <laughs>
Ezel.
Ya neydi o dizi o?
<laughs>
Neydi o ya? Boş ver ya. Şey çok... Ah be İlker hocam ya. Ah! Kimin gözü değdi? Lütfen kimin gözü değdi?
Helal olsun, helal.
Yine aynı şey oldu.
Vallahi.
Geçen sefer de aynısı oldu.
Evet.
Ama geçen sefer 8000 küsürlere falan ulaşabilirdik. Bu sefer hocam 9300 olacaktı ya.
Helal olsun.
Olsun, ne yapalım ya. Kaç olduk şu anda?
9300, 7400 oldu.
7400 mü? Skandal ya.
<laughs> Ama şampiyonlara yakışır bir performans değil miydi?
Vallahi ya.
Vallahi.
O ayarda bir alkış isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.